Vücudumuza giren toksik maddeler dediğim gibi karaciğere giriyor. Önce faz bir, sonra faz ikiye geçiyor. Sağlıklı bir detoksifikasyondan bahsedebilmemiz için bizim hem faz biri hem faz ikiyi destekleyen gıdaları vücudumuza sokmamız, vitamin ve mineralleri vücudumuza sokmamız gerekiyor. Eğer faz biri çok çalıştırır, faz ikiyi çalıştırmazsak sıkıntılı, faz ikiyi çok çalıştırır, faz biri çalıştırmazsak sıkıntılı. Bundan dolayı dengeli beslenmek ve biraz sonra sayacağım vitaminleri dengeli bir şekilde vücuda alabilmek detoksifikasyon için çok önemli. Burada faz biri destekleyen vitaminlere örnek vermem gerekirse B iki, B üç vitamini, B beş vitamini, B dokuz vitamini, B on iki vitamini ve glutatyon faz biri destekleyerek toksik maddenin faz ikiye geçişini sağlamakta. Faz ikiyi de desteklemek için kullandığımız vitamin, mineraller veya gıdaların içerisinde bulunan eser elementler, amino asitler nedir diye soracak olursanız burada da karşımıza sistein, glisin, glutamin, C vitamini, B dokuz, B on iki ve glutatyon büyük önem arz etmekte. Farkındaysanız glutatyon hem faz birde hem faz ikide, B dokuz vitamini hem faz birde hem faz ikide, B on iki vitamini hem faz birde hem faz ikide karşımıza çıkmakta. Doğal olarak yediğimiz gıdaların içerisinde bu vitaminlerin bulunması, bu minerallerin bulunması, bu amino asitlerin bulunması detoksu desteklemek için en önemli adımdır diyebilirim. Burada glutatyondan bahsetmek istiyorum size. Glutatyon başta karaciğer olmak üzere birçok vücut hücremizde üretilen bir tripeptit. Tripeptit dememizin sebebi üretiminde üç tane amino asitin kullanılıyor olması. Bunlardan bir tanesi sistein amino asiti, bir tanesi glisin amino asiti, bir tanesi glutamat, glutamin amino asiti. Glutamat ve glisinden yana vücudumuzun herhangi bir yokluk çektiği yoktur. Ama sisteini biz dışarıdan almak zorundayız. Sistein glutatyon sentezindeki hız kısıtlayıcı basamaktır. Yani vücudumuzda ne kadar sistein varsa o kadar glutatyon sentezliyoruz. Bu sentezlediğimiz glutatyon da hem faz biri hem faz ikiyi desteklemekte. Yani detokstan bahsediyorsak glutatyon sentezinin öneminden, glutatyonun öneminden bahsetmek gerekiyor. Glutatyonun sentezinde en önemli eksikliğini hissettiğimiz amino asit sistein amino asiti. Peki biz sisteini hangi gıdalarla alıyoruz vücudumuza? Başta soğan olmak üzere lahana, brokoli gibi maddelerle vücudumuza sistein almaktayız ve bu sisteinden glutatyon üreterek karaciğerimizin faz bir ve faz iki detoksunu desteklemekteyiz. Glutatyon ne yapıyor? Glutatyon başta cıva zehirlenmesi olmak üzere ağır metallerin vücuttan uzaklaştırılmasında, bir diğer taraftan ilaçların toksik yükünün vücuttan uzaklaştırılmasına, bir diğer taraftan vücudumuzdaki kronik oksidatif stresin bertaraf edilmesinde, yani antioksidan özelliğiyle vücudun paslanmasını temizlemekte en önemli detoks malzemelerinden bir tanesi. Bundan dolayı mutlaka ama mutlaka beslenmemizde sistein içeren maddelerin bulunması büyük önem arz etmektedir detoksta. İyi bir detoksifikasyondan bahsetmek gerekiyorsa metilasyon yolaklarını da aktifleştirmemiz gerekiyor. Metilasyon nedir? Metil grubunun gıdalara eklenmesidir. Burada metilasyonu desteklemek için en önemli vitaminlerin başında B dokuz vitamini geliyor. Yani folik asit. Metil folat, metilasyonumuzun düzgün çalışması için büyük önem arz etmekte. Ancak beraberinde folik asitle birlikte mutlaka metilkobalamin, yani B on ikinin de vücudumuzda yeterli miktarda bulunması gerekiyor. Biz metilkobalamin sayesinde homosistein dediğimiz belli manada oksidatif stres seviyesini gösteren parametredir. Homosisteini daha az zararlı olan sisteine veya metionine çeviriyoruz. Yani homosisteini daha alt maddeye çevirebilmek için vücudumuzda mutlaka ama mutlaka metilkobalamin bulunması gerekiyor. Bu sisteinden glutatyon üretiyoruz. Bilmem anlatabildim mi? Yani B dokuz vitamini B on iki vitamini ile beraber çalışarak vücudumuzda toksik olan homosisteini sisteine dönüştürerek o sisteini glutatyonun ham maddesi olarak kullanmakta. Bundan dolayı glutatyon sentezleyebilmemiz için mutlaka vücudumuzda B dokuz, B on iki ve B altı vitaminleri olması gerekiyor. Bir diğer taraftan bu folik asit döngüsü mutluluk hormonu dediğimiz serotonin, dopamin, uyku hormonu veya kansere karşı savaşan hormon melatonin sentezinde de çok önemli bir parametre. Evet, biz bunları sentezleyebilmemiz için dışarıdan triptofan amino asitine, dışarıdan tirozin amino asitine ihtiyacımız var. Ama o triptofanı, tirozini, serotonine, melatonine, dopamine çevirebilmemiz için, adrenaline çevirebilmemiz için yine vücudumuzda hem faz biri hem faz ikiyi destekleyen metil folat, yani folik asit bulunmak zorunda. Faz biri, faz ikiyi birbirinden ayırt edemeyiz. Her ikisini eş zamanlı desteklemeli ve karaciğerin detoksifikasyon yolaklarını böylelikle hızlandırmalıyız. Ancak bu kafamıza göre dışarıdan katkı maddeleri alarak olmaz. En güzeli, en temiz yolu dengeli bir beslenme ile vücudu kirleten gıdaları beslenmenin dışarısına çıkartarak bu saydığım vitaminleri gıdalarla birlikte, yeşilliklerle birlikte, hayvansal gıdalarla birlikte vücudumuza almaktan geçiyor. Keşke detoks Instagram'da gördüğüm o videolar gibi, ki bu videoları hazırlayan birçok kişi maalesef sağlık profesyoneli de değil. Suyun içerisine iki tutam maydanoz attım, suyun içerisine bir tane de ceviz atın. Mutlaka limonu kabuğuyla koyun ve bu suyu için alın size detoks kürü. Arkadaşlar bu kadar kolay değil detoks. Detoks ciddi bir şeydir. Eğer detoks yolaklarınız düzgün çalışmıyorsa bu yağda çözünen toksinler vücudumuzda birikerek birçok kronik hastalığın oluşmasına zemin hazırlamaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İlerleyen videolarda sorularınız olursa cevaplamaktan büyük zevk alacağım. Kendinize iyi bakın.